Alya'dan Boran'ı köşeye sıkıştıracak çok büyük bir hamle geliyor ve Boran için tehlike çanları artık net şekilde çalmaya başlıyor. Çünkü yavaş yavaş yolun sonuna yaklaşıyor. En kritik soru şu: Alya o videoyu mahkemede kullanacak mı? Eğer kullanırsa Boran için her şey bitebilir. Öte yandan Boran Deniz'i kaçırmaya çalışacak mı? İhtiyar sonunda Pakize'yi Kadir'e verecek mi? Zerrin Kaya'ya bebeğin yaşadığını söyleyecek mi? Ve dizide kimin düğününde büyük bir olay patlak verecek? Tüm bunlara ek olarak Boran karakterinin diziden ne zaman ayrılacağına dair çok güçlü kulis bilgileri aldık. Ve bunu videonun ilerleyen dakikalarında detaylıca konuşacağız. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Boran'ı artık dizide görmek istemeyenler bu videoyu beğenip yorumlara yazabilir ve kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Yeni bölümle birlikte dizide tehlike iyice hissedilmeye başlanacak ve en önemlisi Alya bu kez Boran'a boyun eğmeyecek. Ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın kararından dönmeyecek ve boşanma duruşması dosyasına o videoyu ekletecek. Hatırlarsanız Boran çektiği videoda Cihan'ın Alya ile evlenmesini istemişti. İşte Alya bu kaydı mahkemeye sunacak ve bu video sayesinde boşanma resmen gerçekleşecek. Eğer senaryoda bir değişiklik olmazsa 49. bölüme doğru bu boşanma netleşmiş olacak. Bu Boran için çok ağır bir darbe olacak ve bu noktaya gelmemek için her yolu deneyecek. Özellikle Ecm'i de yanına alarak Deniz'i kaçırmaya çalışacak ancak başarılı olamayacak çünkü Cihan yetişip Deniz'i Boran'ın elinden alacak. Boşanmanın ardından Deniz'in velayeti tamamen Alya'ya geçecek ve Boran bu cephede de kaybedecek. Kadir ve Pakize cephesinde ise Muzaffer ilk etapta Pakize'yi Kadir'e vermemişti. Fakat Pakize ve Ümmü ihtiyarı ikna etmeyi başaracak. Kadir ve Cihan da bu süreçte devreye girip Muzaffer'in gönlünü almaya çalışacaklar. Kadir ve Pakize'nin düğünü herkesten önce gerçekleşecek ancak çok kritik ve karanlık bir söylenti var. İhtiyarın gördüğü rüya gerçek olabilir ve bu düğün kanlı bitebilir. Düğünü Bulgarlar basabilir. Bu baskında yaralananlar hatta ölenler olabilir. Bulgarların asıl hedefi Boran olacak ama bununla da kalmayıp Albor ailesinin servetinin peşine düşecekler. Bu noktada Doktor Yalçın'ın Bulgarlarla bağlantısı ortaya çıkacak. Yalçın Nare üzerinden Albor ailesinin sırlarına ulaşmayı hedefliyor olabilir. Ve Boran'ın yerini Bulgarlara Yalçın'ın söyleyeceği kesin. En büyük endişe Pakize'ye bir şey olmaması, çünkü olursa Kadir'i kimse tutamaz. Zerrin cephesinde ise önemli gelişmeler var. Zerrin bebeğine kavuştu ama asıl mücadele şimdi başlıyor. Demir bebeği kullanarak Zerrin'i köşeye sıkıştırdığı için Zerrin bir süre Kaya'ya gerçeği söyleyemedi. Fakat bu durum uzun sürmeyecek ve Zerrin geri adım atmayarak Kaya'ya her şeyi anlatacak. Kaya bebeğinin yaşadığını öğrenecek ve bu gelişme büyük ihtimalle 47 ya da 48.
Bölümde yaşanacak. Kaya Cihan ve Şahin'le birlikte Demir'e karşı harekete geçecek ve Demir hak ettiği dersi alacak. Sonrasında Nadim devreye girerek bebeğin yerini tahmin edip Cihan'a söyleyecek ancak bunu çıkarı için yapacak. Sonuç olarak Kaya hem Zerrin'e hem de bebeğine kavuşacak. Demir ise bebeği ailesinden koparıp ölü göstermesinin bedelini ağır ödeyerek hapishane yolunu tutacak ve bu durum Zerrin'in Demir'den boşanmasını da kolaylaştıracak. İlerleyen bölümlerde Kaya ve Zerrin'in düğününü izleyeceğiz. İpek cephesinde ise yolun sonu göründü. Son bir görevi kaldı. Zerrin ve Kaya ile yüzleşip Demir'le yaptığı işbirliğini itiraf ederek affedilmeyi isteyecek. Fakat affedilmesi neredeyse imkansız ve bu yüzleşmeden sonra İpek karakteri diziden ayrılacak. Boran'ın diziden ayrılma meselesine gelirsek aldığımız bilgilere göre Burç Kümbetlioğlu'nun sözleşmesi Şubat ayı sonunda bitiyor. Normal şartlarda bu tarihte karakterin ölerek ya da yurt dışına giderek diziden ayrılması bekleniyor. Sözleşme yenilenebilir ama Boran hikayesinin artık tamamen kapanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aksi halde aynı döngü tekrar eder ve dizi yorulur. Bir söylentiye göre Boran diziden çıktıktan sonra Meryem karakteri diziye dahil edilebilir. Ve ilk sezon Mine, ikinci sezon Boran derken üçüncü sezonda Meryem'in Alya ve Cihan'ın arasına girmesi olası görünüyor. Son olarak çok önemli bir detay var. Yakında Alya'dan hamilelik haberi gelecek. Buna neredeyse kesin gözüyle bakıyorum. Ve eğer bu haber boşanma sürecine yakın bir zamanda ortaya çıkıp dosyaya girerse Alya'nın Boran'a karşı eli çok daha güçlenecek. Önümüzdeki iki bölümde çok ciddi sürprizler bizi bekliyor. Bulgarlar da nihayet sahneye çıkarsa diziye uzun zamandır eksik olan heyecan geri gelecek. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki Uzak Şehir videosunda görüşmek üzere.